Evet dostlar, bazı insanlar dünyaya sessiz sedasız gelir ve sessiz sedasız gider. Ama öyleleri vardır ki sesleri çekicin örse vurduğu gibi yüreklerde yankılanır. Bugün size bir demircinin ocağında, bir doktorun yüreğinde şekillenen insanlığa dair en saf hikayelerden birini anlatmak istiyorum. Bu hikaye bir demirci ocağında başlıyor. Ancak o ateşte sadece demir değil, insanlık dövülüyordu. Çekiç sesiyle birlikte yükselen o dua, o zikir sadece kulaklarda değil, kalplerde yankı buluyordu. Allah, Allah, Allah. Sağ arka omzundan fırlayan bir kamburu vardı. Bu onun sanki demir dövmek için yaratılmış garip bir Adem olduğu hissini veriyordu. Çekiç sağ elinin, maşa ise sol elinin adeta bir parçası gibiydi. İhtiyarın ritmik vuruşlara eşlik eden göğsündeki bir çift ciğer körük gibi açılıp kapanıyordu. Demire vuruldukça tak takların yankısı küçük atölyeyi dolduruyordu. Bu tak tak seslerine dudaklarından dökülen Allah Allah'lar, bu sesler eşlik ediyordu. Dünyanın en mühim işini yapıyordu demirci sanki. Çekicini örsteki demirin başına kuvvetle indiriyordu. Ve bu ihtiyar adam arkasındaki tahta iskemlede oturan misafirini unutuvermişti adeta. Birkaç dakikadır dikkatle demirciyi seyreden misafir, ihtiyarın işine ara vermeyeceğine kanaat getirince ufak bir boğaz akordu yaptı. <clears throat> "Abi bizi unuttun. Çayını bari unutma," deyiverdi. Demirci sese hürmeten böyle yarım döndü gibi olduysa da işine ara vermeden cevapladı genç adamı. "Demir tavına geldi mi beklemeye gelmez hocam. Baksana akkor olmuş, yüreğini açmış sana. Vur diyor, vur. Şimdi tam zamanı." O cümle yalnız demire değil, Doktor Tahir'in kalbine de vurmuştu. Çünkü bir ay önce demirci ağabeyden duyduğu o söz hala kulağında çınlıyordu. Namazın bir vakti var hocam, hicretin de bir vakti var. Eğer geç kalırsan, o vakti kaçırırsan hiçbir şey yoluna girmez. Demirciyi tanıdıktan sonra bambaşka duygularla dolaşmıştı kara kıtanın topraklarında. 2 hafta boyunca Darfur'un gözü perdeli, gönlü açık mağdur Müslümanlarına katarakt ameliyatı yapacaktı. Onlara hem ışık olacak hem de örnekleri kendinden hareketin eğitim gönüllülerine moral verecekti.
Uzun ve sıkıntılı uçak yolculuğu boyunca kafasında 2 haftalık programı kurup durmuştu. Aklı bir yandan gezeceği şehirlerde, köylerde, göreceği okullardaydı ama diğer yandan da demircinin bahsettiği İnci Dede ile meşguldü kafası. Güzel insan. Ne de hoş anlatmıştı ihtiyarı. Kurban Bayramı'nın birinci günüydü. Bir grup gönüllüyle içinde 2'şer kilo et bulunan poşetleri ellerine almışlardı. Çatısı sazlarla örülü kulübeciğin önünde oturmuş bekleyen ihtiyarın karşısına dikildiler. Tercüman vasıtasıyla bayramlaştılar. Daha gidilecek çok yer, alınacak çok gönül var deyip müsaade istemeden önce ellerindeki poşeti uzattılar. Yaşlı adam poşette kurban eti olduğunu anlayınca kafasını iki yana sallayıp yardımı reddediyor. Kulübesinin tavanında bir yeri işaret ediyor. Sonra tercümana bir şeyler söylüyor. Tercüman adamın yardıma teşekkür ettiğini, ancak geçen sene kimse yok mu'nun getirdiği eti bitiremediğini, bu yüzden poşetteki eti ihtiyacı olan bir başkasına vermelerini söylüyor. Gönüllülerdeki hayret ve şaşkınlık her geçen dakika artmaktaydı. Peki et nasıl olmuş da bitmemiş diye soruyorlar. Yaşlının az önce tavanda işaret ettiği yeri gösteren tercüman, adamın eti asarak kuruttuğunu ve ihtiyaç oldukça küçük parçalar keserek tükettiğini söylüyor. Gönüllü grup adama başka hediyeler verip gözlerinden akan yaşları gizleme ihtiyacı duymadan ayrılıyorlar kulübeciğin önünden. Demirci yaşlı adamın adını İnci Dede koyuyor. Darfur'da gezebildiği köylerde İnci Dede'nin izini sürmüş ama inci mercanın çok olduğu bu mazlum ve mağdur coğrafyada onu maalesef bulamamıştı. O ana kadar televizyondaki belgesellerle, filmlerden biliyordu Afrika'yı. Elmas ve altın arayan defineciler, leopar kürkü, yılan derisi ve fil dişi tacirleri, köle ticareti yapanlar, organ mafyası. Demirci'yi tanıdıktan sonra bambaşka duygularla dolaşmıştı kara kıtanın topraklarında. Efendim ben Deniz Doktor Tahir Bey'i Kimse Yok Mu programı çekmeden önce tanımıştım ama Darfur'a birlikte seyahat etmiştik. Niyala'da, evet, Kurban Bayramı'nın birinci günüydü. Açılan ameliyathanede katarakt ameliyatlarına sokmuştu beni. Hizmet aşkını ve heyecanını günde 15 ameliyat yapan bu kahraman insanı görecektiniz. Emin olun kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Hele o lazer ameliyatı yapan iki fako cihazının oraya götürülme macerası var ki bir gün de onu anlatırız inşallah programımızda. Neyse, dönelim hikayeye. Doktor Tahir işte o bu derin ve ummanlar kadar bir umutla gitmişti Afrika'ya. Darfur'un gözleri perdeli çocuklarına ışık olmak için ve orada gözlerindeki karanlıktan kurtulan Fatma'yı görmüştü. Hamse dedi Fatma, Hamse, parmaklarını kaldırarak. Çünkü o ana kadar göremediği beş parmağını saymanın sevincini yaşıyordu Fatma. Gözlerini açan doktorun elini tutmuş, Allah'a şükür diyordu. Görmediği günleri bile şikayet etmeden Allah'a teslim eden o genç kız, şimdi gördüğü her şey için Rabbinin adını anıyordu. Emin olun orada herkes ağlıyordu. Gözyaşları sel olmuştu. Ameliyathanede Doktor Tahir'in bize bir bakışı vardı ki görmeliydiniz sevgili seyirciler. O bakış, işte bizler bunun için buradayız diyordu adeta. Doktor Tahir, Fatma'nın gözlerinin açıldığı an bir gerçeği daha kavramıştı. Afrika'nın gözleri açılırken kendi gözlerindeki perdelerin de kaldırılması gerçeğini. Çünkü o zamanlar o da sadece belgesellerdeki o sefalet manzaralarını görüyordu. Ama şimdi yardımın elini bekleyen o mazlumların gözlerindeki ümidi görebiliyordu. Afrika'nın mazlumlarına el uzatan öğretmenler, doktorlar, mühendisler. Çamur içinde okullar inşa eden fedakar yürekler. Bir yetimin duasından, bir gözyaşından kime ne zarar gelir sevgili seyirciler? Ateşin karşısında ateş söndüren bir demirciyi, bir Fatma'nın gözyaşlarını anlamayanlara ne denir bilemiyorum. Demircinin ocağına dönelim. Doktor Tahir, demirci abiye bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Abi dedi, İnci dedeyi maalesef bulamadım ama sana Fatma'nın selamını getirdim. O artık görüyor ve sana bir çift gözle dua ediyor. Demirci yine susuyordu. Ritmi bozmuyordu. Tak, tak, tak. Allah, Allah. Abi dedi Doktor Tahir. Şu ateşin başında sen ne ateşler söndürüyorsun. Bilmeden gönüller dövüyorsun. Sen burada örse vurdukça Afrika'nın gözleri aydınlanıyor. Ve o aydınlık nice karanlıkları yok ediyor. Demirci yine susuyordu. Ama o suskunluk bir şey söylüyordu. Her şey zamanında yapılmalı. Her şey zamanında yapılmalı.
Evet sevgili dostlarım, o zaman geldiğinde adım atmaktan korkmayın. Tavında dövülmesi gereken demiri kaçırırsanız o demir soğur. O vakit bir daha geri gelmez. Bizden bekleyen o kadar çok insan var ki bizler bir umut ışığı taşıyoruz. Ama o ışığa sırtını dönenlere, o aydınlığa taş atanlara şunu söylüyoruz. Ne yaparsanız yapın, bu ışık sönmeyecek. Çünkü tak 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 diyen çekiç sesleri hala devam ediyor. Hala duymuyor musunuz? Bak, o sesin altında bir dua hala yankı buluyor. Allah, Allah, Allah.